Şimdi Şafii mezhebine göre bu gibi dualar farz namazların secdelerinde de okunabilir.
Hmm.
Sünnet namazlarda okunduğu gibi farz namazların da secdelerinde okunabilir.
O gibi.
Ama Hanefi mezhebine göre bu gibi dualar farz namazların secdelerinde okunmaz ama sünnet namazların secdelerinde elbette ki okunur. İstediğiniz duaları okuyabilirsiniz. Farz namazların secdelerinde sadece Sübhane Rabbiyel A'la ifadesini üç, beş, yedi veya dokuz, on bire kadar da e, tekrarlamak mümkündür.
Hmm.